Merhaba arkadaşlar. Endeksimizde XU100 geçen hafta yorumlamıştık. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi bu hafta da bir yorum yapalım. Şimdi öncelikle baktığımız zaman endeksimizde haftaya 8844.50 ile açılış yaptık. 9111 ile kapanış yaptık. Hafta içi gördüğümüz en yüksek seviye 9223, en düşük seviye ise 8695 oldu. Geçen haftaki endeks yorumumuzda izleyen arkadaşlar bilirler ki 8695 nokta atışı oldu. Videonun 8 ile 9. arasındaki yere bakarlarsa orada dolar bazlı endeksin dönebileceği seviyelerden bahsederken orada 8695'ten bahsetmiştik ve dönüşümüz 8695'ten oldu. Şimdi bu hafta neler yapabiliriz? Bu hafta neler görebiliriz? Bu hafta bizi neler bekliyor gibi teknik olarak yorumlarına geçeceğiz. Şimdi yine geçen hafta gibi ilk başta Fibo yansıma ile bakalım. Ondan sonra bu geçen haftaki şablonumuz baktığımızda arkadaşlar burada zaten kırmızı, kırmızı, sarı, yeşil ve mavi olarak 5 tane kutucukla işaretlemiştim. Burada neler yapabileceğine dair. Hemen baktığımız zaman geçen hafta şöyle bir düşüş vardı ve şurası zaten endeksin 8695 3. ayın 19'u dönüş aldığı yer endeksi ve ondan sonra çıkış olarak burada görüyorsunuz zaten. Ve burada işaretlemiş olduğum yerlerde bu yeşilden bahsetmiştim işte. Ondan sonra bu sarı bizim için olmasa bu en son ihtimal son kale olarak kırmızı 8676 demiştik. Geldi endeksimiz 8695'ten yani 76 ile 95 arasında baktığımızda 8600 yaklaşık 19 puanlık bir sapmayla bir dönüş aldı Fibo yansımamız ve yukarıya doğru hareket ederken ilk takıldığı yerlere baktığımızda yine hemen yeşile geldiğimizde bakın bu yeşil noktamızda yani 8941 üzerinde biraz oyalandık, git gel yaptık. 8941 8989 arasında git gel git gel yapa yapa sonra daha sonra bir kaplı harekette yukarıya doğru vurduk ve burada özellikle yine bu mavi olarak aldığımızda 38.2 ve 31.5 bölümündeki bizim kullandığımızda bakın burası yukarı aşağıda şu bölümde güzel bir direnç olarak çalıştı bu bölüm. Burayı da daha sonra hacimle beraber egale edince daha sonraki gidiş noktaları yukarıya doğru hareket etti ve burada 61.8 olarak bizim belirlediğimiz noktadan yine tuttuk. Burada 5 saat boyunca saatlik grafikte, bu saatlik grafik arkadaşlar, oyalanıp tekrar aşağı doğru güç toplamak için geldik. 9075'in öneminden bahsetmiştik ve en son Cuma günü 9080'e kadar geldi. Tekrar 9233'ten 9075'e kadar gelip 9104'ün üstünde ve Cuma, bununla alakalı tweet de atmıştım. 9104'ün üstünde kapatması benim için olumlu bir seyir oldu ve önümüzdeki hafta için güzel bir çıkış ve güzel bir yükseliş bekliyoruz. Bakalım neler görebileceğiz, neler yapabileceğiz. Şimdi baktığımızda Fibo yansımamıza göre arkadaşlar bizim önümüzde artık bu bölüm muhtemelen şurası 9277 bizim için bir direnç noktası olacaktır. Bu bölüme hemen şöyle bir koyalım. Şunu da rengini bir değiştirelim. Ne yapalım bu sefer? Şöyle bir renk koyalım. Ve bunun üstünde arkadaşlar 9319 rakamı yine bizim için önemli olacaktır. Eğer ki bu rakamları egale edebilirsek bizim yine satış yiyebileceğimiz noktalardan biri 9531'e kadar endeks hareket etmek isteyecektir. Eğer buraları kırarsak ondan sonrasını zaten hemen hemen günlük ekrandayız ve bu bölümleri tekrar bizler anlatmaya çalışırız. Şöyle buraya alalım. Şu iki kısım özellikle önemli. 9531 ve 9503 bölümleri önemli. Ama burada özellikle 9075 üstünde kaldıkça 9075 9368 bölgesindeki bölüm önemli. Buraları aşmamız için öncelikle şu 9277'yi hacimli kırmamız lazım ve 9368'in üzerinde kalıcı olmamız lazım. Bunun üzerinde kalıcı olduktan sonra buraları hedefleyebiliriz. Bu hafta içindeki görmüş olduğumuz bu. Peki geri sararsa ne olur? 9075 altında kapanışlarda tekrardan bizim 8941'e kadar geri çekilmemizi yaşayabiliriz. Ya da 8941 9233 arasında gitgeller yapabiliriz. Bu bölümde bir yataya bağlama seyrimiz olabilir. Bu hafta ona göre artık seyri hep beraber izleyeceğiz. Şimdi bunu kaldırıp şöyle hemen günlük grafiğe geçip günlük grafikteki durumlara bakmak istiyorum ve günlük grafikte neler var bizim için. Şimdi şöyle baktığımız zaman evet arkadaşlar şu an şimdi yardımcı indikatörlerimizde MACD'imizde böyle bir kesişim gelmek üzere günlük grafikte makasın ağzı artık daralıyor yavaş yavaş gördüğünüz gibi. RSI'mize geldiğimizde RSI 50 üstünde olmamız güzel.
Şu an RSI 55'teyiz. Baktığımızda burada RSI'nin üstüne atmış olduğumuz indikatör bir direnç olarak hala duruyor. Bunun üstünde kapanışlar görürsek zaten 9368'in üstünde kırılım olur. Şurada ayrıyetten bizim geliştirmiş olduğumuz bir indikatörümüz var arkadaşlar. Şu an orada da yeşil güçlü olarak duruyor. Baktığımızda kırmızının üstünde olması bizim için pozitif olarak, aynı anda da şurada güç göstergemiz, bu da şu an altlarda olması bizi buradan bir kalkış yapacak olarak bize gösteriyor. Günlük grafiklerde baktığımızda düşen hacimlerden bahsetmiştik. Geçen hafta hacimler düşüyorsa birinin vazgeçmesi lazım. Burada da vazgeçenin fiyat olarak yukarıya vuracağından bahsetmiştik ve son gün cuma günü kapanışta baktığımızda biraz hacimiz düşük. Pazartesi günü yine bunun yukarıya doğru vurmasını beklerim. Aynı anda baktığımızda EMA'larla bakarsak şayet arkadaşlar yine bizim özellikle çarşamba günü ayın 19'unda 55 günlük EMA'mız 8701 idi ve o gün hafif bir bunu egale ederek tekrar üstüne attık ve buradan 55 EMA'dan dönüş aldık. Hatta o gün de yine yazmıştım buradaki bir mum formasyonuna aldanarak hareket yapmayalım diye. Burada tabii ki X-Bank'ın çıkışta olması farklı bir seyir izletti bize. Ondan dolayı şu an EMA'ların üzerinde seyir ediyoruz ve 5 günlük EMA'mız 9026, 8 günlük EMA'mız 9001, 14 günlük EMA'mız 8996, 34 günlük EMA'mız ise 8907, 55 günlük EMA'mız hariç diğer EMA'ların birbirine mesafesi çok yakın. Bu mesafesi yakın olması, 5 günlük EMA'nın da yukarıda olması fiyatı yukarıya taşıyacak diyebiliriz buna. Şimdi diğer taraftan tekrar şunu kapatıyorum arkadaşlar, EMA'ları. EMA'ları kapattığımızda şöyle bir tekrar buradan bir yukarıya doğru bir seyir alırsak şöyle görüyorsunuz şu an baktığımızda trendimizin bu kadar geriye gelmesine rağmen ana trendde herhangi bir bozulma görmüyoruz burada. İkinci trendine bakarsak arkadaşlar, ikinci trendimizi de şuradan alacak olursak şayet biz buraya bir ayı tuzaklamasından bahsediyoruz. Burada ayı tuzaklaması da bizim için her zaman pozitif bir yönergeye yönelik olurdu. Ayı tuzaklamasını eğitimlerimizde anlatıyoruz. Ayı tuzaklaması bizim için güzel olarak değerlendiriyoruz. Tekrar bunları kaldırıyorum şu an arkadaşlar. Yukarıdan aşağı bir kırılan atmak istiyorum. Şurayı tuzaklama alırsam şu bölümü görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an düşenimizi kırdık. Şurayı bir ikili dip olarak alabiliriz. Ne kadar da şey olarak şurada bir aşağı gelmiş olsa burayı bir ikili dip olarak sayabiliriz. Şöyle kısada bir alçalan üçgen kırılımımız var ve bunun da yukarıya doğru muhtemelen ki hareketi olacaktır. Burada yine baktığımızda az evvel Fibo yansımamızı özetleyen bir görüntü var. Şu an baktığımızda 8992 bizim için bir onay bölgesi olarak görüküyor yine baktığımızda. Hemen dolar bazlıya geçmek istiyorum buradan arkadaşlar. Dolar bazlı baktığımız zaman Şöyle geçen haftaki çizimimizden kalan, bakın yükselen bir trend, buradan trend çizmiştik. Buradan baktığımızda şuradaki hareket arkadaşlar bize devam ettiğinde ayın bu şeyde aylık arkadaşlar bu USD bazlı aylık trendler kolay kolay bozulmaz demiştik ve bu ayda baktığımızda direktmen burada hem yükselende hem alçalan her ikisine bir gelerek bir çekiç mum bıraktı ve yukarıda yine kapatmayı başardı 284.53 sent. Şimdi burada yükselenimiz 263 sentten geçiyor. Baktığımızda arkadaşlar düşenimiz ise 270 nokta, alçalan trendimiz ise 260.85 sentten geçiyor. Tabii ki bu ne zamandan çekiyoruz bunu? 2013'ten bir aşağı alçalan trend çizdiğimizde bizim önümüze böyle çıkıyor. 320 doları aylık bazda önemli bir direnç noktası olarak görüyorum. 320 doların üstünde kapanışlar görürsek bizim için daha güzel bir hareket olacaktır. Şu an aylık bazda 263 üstünde kaldıkça bu hafta bu ne olacak? 269'a çıkacak arkadaşlar muhtemelen, şu an sistem onu gösteriyor. Artık 269 yani 270 dolar üzerinde kaldıkça bizim için sıkıntı olmayacak ama burada 270-320 dolar bandı arasındaki ay içindeki hareketlerimiz olabilir. Tabii ki az sonra haftalar falan baktığımızda burada daha da o marjları düşüreceğiz. Bizim bu bölümdeki hareketlerimizi izleyebileceğiz. Tekrar şuradan bunun zamanını kısaltıp haftalığa almak istiyorum. Evet, şöyle haftalığa alıyoruz. Haftalığa aldığımızda arkadaşlar şu bölümü bir kaldıralım çizgileri. Yeniden hep beraber çizgilerimizi çizelim. Şu an haftalıkta baktığımız zaman 284 dolar ve burayı güzel bir dip yaptı. 273 dolar artık bizim için önemli bir kapı. Onu birazcık daha şöyle alt aşağı çekelim. Şöyle tuşlarını fazla yapmış olalım arkadaşlar. Bizim için 262 dolar haftalıkta önemli bir bölge. Hemen şuradan çekelim. Evet. 261 dolar, 262 dolar bizim için önemli bir destek olarak çalışıyor. Yukarı olan hareketlerinde ise arkadaşlar şu an şöyle baktığımızda haftalıkta Şöyle bir düşenimiz var. Hatta bunu lineerden logaritmatik yapalım. Birazcık daha bizim için, çünkü günlüğün üstündeki grafiklerde low grafik olarak bakmak her zaman için daha mantıklıdır. Şurası da bizim için dirençten karşılaşacağımız bir bölüm olarak görebiliyoruz. Burası da arkadaşlar 307 dolar, 305 dolar, 307 dolar bandından da oldukça söz etmiştik zaten baktığımızda. Burayı hemen kaydedelim. Bir de Fibonacci ile bakalım buralara arkadaşlar. Evet, şöyle Fibonacci'de zaten geçen hafta çizmiştik burada baktığımızda. Yine burada baktığımız zaman arkadaşlar bizim yukarıya çıkışlarda şu an baktığımızda 38.2'yi hafta içinde aşağı kırmış olsak da geri tekrar dönmemiz bizim için güzel olmuş. Baktığımızda yukarıya olarak çıkışlarda şu an iflas bir hareket olabilir ve bu iflas hareketin gerçekleşmesi için öncelikle burada 78.6 ve 88.6 bölümünü bizim biraz hacimli kırmamız lazım, geçmemiz lazım. Bu bölümü aşar isek şayet 312 dolar bize bir direnç olarak yine karşımıza çıkacak bir bölüm olarak görünüyor. Ama bu 305 dolar bandı bizim için önemli olacak. Burada bu her biri 291, 298 ve 305 ve 312 önümüzdeki bizim direnç noktaları. Aşağıda baktığımız zaman arkadaşlar burada yine Fibonacci ile 266 dolar bizim için önemli bir destek olarak görüyorum baktığımızda. Tek bunu da günlüğe alalım bir. Bakalım günlükte neyimiz var arkadaşlar. Evet, günlükte de şöyle bir çizimimiz varmış eskiden kalma. Bunları bir kaldıralım. Ve buraya 5-8 atmışız arkadaşlar. Şu an 5 günlük EMA, 8 günlük EMA yukarıya doğru hareket yapmış. Ve burada da şöyle bir yine bir Fibonacci çizelim buraya. Evet, 0.50 üstünde yine burada 61 290 dolar ve 293 dolar bizim için önemli bir nokta olarak görüyorum bu hafta. Buraların üstünde kapanışları alırsak daha güzel olur. Burada da yine MACD'miz yine pozitif bölgeye geçmek üzere. RSI 50'nin üstünde olması bizim için güzel. Hacimler yine burada baktığımızda günlük grafiklerde zaten TL grafiğe benzer bir yapı var. En son özetleyecek olursak arkadaşlar şöyle bunları tekrar bir kaldırayım. Şu an baktığımızda 9111 aşağı gelişlerde az önce 9075'ten bahsetmiştik. Onun altında kapanışlar alsa 8941 demiştik. Hemen tekrar Fibo yansımadan oraya açalım. Tekrardan en sonunda eğer ki burada 8941 üzerinde kalıcılık sağlar isek hedefimiz yukarıda 9233 olacaktır. Ya bu arada bir yataya bağlarız ya da yukarıya doğru hareketler olur. 9233'ün üstünde kapanışlar alır isek arkadaşlar 9277 bizim için önemli olarak buraya pembe bir kutucuk koyduk ve burada 9368'i hedef aldık. Bunun üstünde kapanışlar sağlar isek yukarıdaki hedeflerimiz 9503 ve 9531 olacaktır dirençlerimiz. Aşağı noktalarda ise 9075 ve 8941 bandı önemli. 8941'i aşağı kırarsak yine arkadaşlar bizim ilk tepki vereceği yerler 8806 noktası olabilir. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi ve beğendiyseniz de abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.